Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Helloneighbor oynayacağız. Biraz boğazım neden bilmiyorum. Ha ha. Belki de su içim götürür. Yok. Su azıcık varmış. Neyse içeyim. Geçirmedi. Ben seçin hangi bölümden başlatalım. O piti piti salamatı da şimdi lastik lastik. Allah'ım ya Rabbim, bu televizyon neden açık değil? Bu neden açık değil? Şimdi kafama kola fırlatacağım ya. Allah. Acaba. Evet tertemiz edersem animasyonunu da hızlı. Oha. Ver. Oha. Oha. You spin me right round baby right. Tamam, böyle kalsın bu animasyonu, bunu göreceğim. Baksana geldi. You spin. Ne kadar iyiydi değil mi? Di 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 di. Oha! Yakalanan kamera gövdelerinde görünüyor.
Arkaya bakayım. Animasyonda çok komik gözüküyor. Bakalım daha dedim. Aha. Evet. Oha. Nereye girmiş? Adam kahverengi yere girmiş. Nasıl bir başarıysa. Durun. Bir tane eşyayı buraya sıçrattığımızda ne oluyor bakın. Gördünüz mü? Neden böyle oluyor? Siyah adam. Şu adam arkada. Siyah adam galiba başımızı döndürüyor. Oğlum siyah adam sapıtmış ha. Allah, ekran kararıp açılıyor. Ne oluyor oğlum hala? Siyah adam bizi kararttı. Dışarı diyeyim, başım dönüyor. Aa, başım dönüyor. Gerçekten benim de başım döndü. Çiz anahtar. Oldum. Arabanın bagajında bir anahtar. Hadi gidelim. Allah Allah. Hemen error dünyasına bakmam lazım. Hayır. Hemen zile zile. Tamam abi, geliyorum. Bum. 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 İnsan vuruyormuş gibi ben de koltuğa vuruyor. Aa!
Ah, ne biçim rüyaydı? Oha! Koltuk ayakkabıyla mı uyandık? Bir apartmanda değiliz oğlum. Hadi her yer pis yapalım. En sevdiğim. İlk bir kutu lazım. En güzel seri kutudur. İki kutu var. Var. Eşya almama gerek yok ya. Heh, hemen ölmemiz lazım. Acil ölüm, acil ölüm. Çok güzel. Öldük. Oh, sabah olmuş abi. Uyandık. Sandalyeni alayım. Adil. Adil son. Sen yüzünden bu hatayı karşılaştıracaksın. Oh. Ölüyor mu? Evet. Ya aha. Sabah oldu. Sabah oldu. Komşunun evine girdim. <gasps> Ödüm koptu. Adam gelemiyordur. Ya beyazlar içerken nasıl ölür? Adamın bir evine giremedik. Ha. Oğlum sen oraya git. Zıplama.
Hadi bay bay. Ha ha ha, nasıl bir taktik? Lan tren çalışması iyi oldu. Allah. Oo, mis gibi attık. Of, aldık. Oha. Ödüm patladı. Bunu patlatmak için bir gudiye ihtiyacımız var. İnsan gitti galiba. Ha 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 ha, bir insan çok güzeldi gitti. Ama ben bunun tam dümdüz olmasını istiyorum. Wilson akşamda iyi yolculuklar. Hem de yaşamayacaksın. Çok korkutucu. <laughs> Evdeyim ben. İyi akşamlar yolculuğu dedim ya. Adam direkt sinirlendi. Seni. <laughs> Oo, başka bölüm oynayacağım. Çok çok korktum. Wilson akıllanmış. Hadi ver Wilson. Oha canavarım ben. Neyse. Tehlikeli de bu korkunç bölümü kaydedelim. Evet, bu kayıtları üstüne üzerine yazılsın. Oh. Oh, fiti fiti salamana titi şimdi lastik şimdi lastik. Ya! Bir en zorlu ya. Şimdi gözümü kopartıp kirpiğimi televizyona atacağım.
Bu arada evden akvaryumumuz var. Mikrofondan yeşil ışık saçıyor. 3 tane daha fotoğraf var. Akvaryumda 2 tane, fotoğraflarda da 2 tane yarı yarı. Di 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 sanki. <gasps> Dört dört. Allah bu odanı ne yapacak? Oha. Aha dedi. Nasıl geçtim? Speedrun oynayacağım acaba nasıl? Şöyle saklanalım. Korktum. Oraya girecek kesin. Kafa açık çünkü. Acayip korktum. Gerçekten buraya kadar uzun. Muz. Zıpla, zıpla, zıpla. Zıpla kaç, zıpla kaç, zıpla kaç. Oha! Ya Wilson sen delirmişsin hakikaten. Muzu suratına fırlattın sen bana. Sen milyon mu olmak istiyorsun? Gel Wilson. Muzu suratına fırlatacağım. Gel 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 gel. Aa fırlatamadım, ıskaladım. Iskaladım kaç. Kaç ıskaladım. Ne olacak?
Ya! Al al beni yakala rahatla istediğin kadar. Bir adam peşimi bırakmıyor. Kocaman adam peşimi bırakmıyor ya. Benimki aynı şekilde geçeceğim. Hain köpek balığının yanına gitmek istiyorum. Robot köpek balığı. Selam oyuncak köpek balığı kapan. Ama bir yakalıyor şekli kapanlayın bak. Oradaki tipe bak. Al beni yakala. Yakalamayacaklar annem, o yüzden bağırdım. Bunu da geçelim. Her şeyi geçip geçeceğim. Ne varsa oynayacağım. O salam anlatacağım. Her şeyini lastik lastik. Ya! Yine bölüm 2. Yeni seçim yapacak mı ya? Sürekli bölüm 2, sürekli bölüm 2. Bir final, bir dersi efsane olacak. Neden bunları seçmiyor bu PlayStation'cık? Bunu konsolu kıracağım artık. Bölüm seçim. O peki salam anlatacağım. Hele beni lastik gibi lastik. Yeah! Şöyle bir farklı. Lütfen artık, lütfen artık. Baksana nasıl döndü. Yüz bin bir. Yerin başını ne döndüreceğim, bekleyin. En sevdiğim. Ya ben bakamıyorum. Sanki her yerde bir sürü oda var. Üste bakar mısınız? Psycho bir görüntü oluyor. Ha, oynuyor. Tamam, dönerek insanın yanına gideceğim.
Bir sana bak. Bıyıklı. Her yerde bir insan var gibi. Acaba denerek helloneighbor oynayabilir miyim? Hayır, oynayamıyorum. Oha! Adam bug'a girmiş her neyse. Şimdi bu küçücük küçücük noktaya odaklanmamız lazım. O yüzden küçücük küçücük basketbol oynayacağım. Oha! <laughs> Bir insan tam altına kadar geldi. Nerede? Heh. Çünkü burada ufaklık kralları aldım ufaklığı. Evet ufaklık, şimdi buraya hazır olmaya kıyamaz mısın? Kıyarsın, kıyarsın. Hayır, kıyamam. Sen ufaklıksın, sen küçücüklerle dayanabilirsin. Ufaklık. Evet, ufaklık yeniden deneyimim var. Ufaklık şimdi buraya odaklanmıyor. Aa! Ufaklık kafama dik. Kafam yumuşacık benim. Aa! Oha. Allah ufaklık. Sen karmaşık bir ufaklık gibi göründü. Şimdi ortadaki noktayı şuraya kadar götüreceğim oldu. Biraz sert olmam lazımdı. Ekran daha da beyazlaması lazım. Oğlum yaşlanacağım beyazlanacağım diye. Huu, ufaklık. Aferin ufaklık, ben diyorum. Hayır. Hatta sen demeyelim ben de ufaklık. Gel ufaklık. İşte ufaklığın Ramazan bayramı bu. Bu ufaklık. <laughs> Elimdeki şu an tuttuğum şey ufaklık. Bu sürekli elimde duracak. Bu ufaklık bir basketbol. Ufaklığı elimde götüreceğim. Şimdi ufaklığı buraya. Ufaklık uçmaya hazır mısın? Evet hazırım, zaten uçtum ya. Daha iyi. Ha, ufaklık!
Ufaklık kralı. Ufaklık seninle birlikte öldük, üzgünüm. Hadi yeniden. Ufaklık. Neredesin? Oha. Ufaklık nereye düştü bakın. Galiba finalde ufaklık geliyor. Tepe öbür bölümlerde de. Aa, bölümde ufaklıklar vardı. Her yerde basketbol ufaklıklar. Komik bir şey söylüyorum değil mi? Ufaklık şimdi yeniden uçacağız tost makinesinde. Tost mu? Biz ekmek mi yiyeceğiz? Hayır değiliz ama uçacağız. Ha, ufaklık canavarı. Öldük. Evet. Evet, ufaklık yeniden öldük. Neden ölüyoruz? Çünkü biz aptalız. Evet. Ufaklıklar ölür. Elinde ağırlık taşırsa ölür. Hadi ufaklık, seni bu kadar havaya uçuracağım. Hayır ya, istemiyorum. Ne diyor? Acıyacak tabii çünkü sen bir ölüm kralısın. Hop. Atla bakayım. Ufaklık canavarı. Hadi ufaklık, kendine inanıyor musun? Al. Açıyorum ufaklık, hazır mısın? Hazırım. Ufaklık burun garına yerli. Değilse buralarda bir yerde. Burada değil, değil, değil. Ha, biraz yan kıskı. Evet canım, gel, gel, gel. Davidson, son, neredesin? Davidson. Den, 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 den. Evet, ufaklık. Ufaklık daha geldi. O kim? Lamba. Sen de lazımsın. Sen ufaklıkçı. Ufaklıklar yanıma geldi. Onlar benim en iyi dostum. Yeah! Havada kaptı. Oha! Ufaklık! Allah! Tamam, çok güzel. Şimdi o şeyin yanına gideceğiz. Evet ufaklık, şimdi o trenlerinin yanına gideceğiz. Tren mi? Ben tren diyorum. Birazdan göreceksin. Cebimden görürsün sen. Aa tamam. Ufaklık 2. Şimdi <laughs> ufaklıkla bağlan. Senden doğmayın etrafa. Aa!
Bağırmayın oğlum. Çok gürültü yapıyorsunuz. Öyle küçüksünüz ki bebek gibi bağırıyorsunuz. Ha, havada mı? Evet. Evet. <laughs> Onlar havadaymış. Ben dediğinde bakın görüyor musun? Oha. Şemsiye evimin içine giriyor. İyi, iyi. Neden böyle bug'lar var? Duvara çarpacağım. Hay bu. Evet, şimdi sizi yakacak mı? Ufaklık daha geldi. Of, terledim ya. Neden ufaklık? Ufaklıkların çok beğendiği bir yoldan geçiyor. Hayır, beğenmedim. Burası roller coaster. Bak tren olsaydı uf ne fena ederdim düşünsene. Hayır ya. Nereye gidiyor bu? Hop hop bağlanıyor. Puh. Bir yere bağlandım. Tırın tırın. Evet. Wilson'un ayakkabının altına. Aha. Mario. Bakın. Ne? Evet arkadaşlar, video bu kadar. Diğer videosu için aşağıdan like atın, abone olun, bildirimleri açın. Hoşça kal.